Şu gördüğünüz adamın lakabı Ebu Lulu. Gerçek adı Fatih Abdullah İdris olan bu teröristin yeni lakabı El Faşir kasabı. Sudan'ın batısındaki Kuzey Darfur'un başkenti El Faşir kentini son günlerde sıkça duymuşsunuzdur. Birleşik Arap Emirlikleri destekli Hızlı Destek Kuvvetleri Komutanı Ebu Lulu, El Faşir'deki görüntülerde arkasında yanan araçlar ve etrafa saçılmış onlarca ceset arasında yürürken görülüyor. Yerde oturan adam korkudan titreyerek bağışlanma istiyor. Başına dikilen komutan kısa bir süre bekleyip tetiğe basıyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi olay yerinden uzaklaşıyor. Bu sahne H D K'nin kim olduğunu anlatmaya yetiyor aslında. Ebu Lulu ses kayıtlarında dokuz yüz kişiyi öldürdüğünü söylerken çektiği görüntülerde yaptığı katliamlarla övünüyor. Olaylar yayılınca milis güç önce komutanı tanımadığını iddia etti, ardından tepkiler büyüyünce tutukladık açıklaması yapmak zorunda kaldı. Ancak işlediği cinayetler yüzünden değil de görüntülerin dünyaya yayılması nedeniyle tutuklandığını biliyoruz. Çünkü örgüt için asıl mesele itibarını korumak. Sudan'da ilk kez gördüğümüz bir senaryo değil bu. Aynı oyun defalarca sahnelendi. Önce milisler sahaya sürülüp halkın üzerine salınıyor, ardından başı bozuklardı. Bizimle ilgisi yok deniyor. Böylece örgüt işlediği suçları inkar edip üzerini örtüyor. Bugün Ebu Lulu güya hapiste ama Sudan'ın dört bir yanında onun gibiler hala dolaşıyor.